Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Mike. Bugün Minecraft oynuyoruz ama her yer çöl arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Her yer gerçekten çöl. Her yer çöl arkadaşlar. Evet, burada yeni serimiz olacak. Çöl. Bildiğin çöl. Yani hiç yeşillik alan yok yani arkadaşlar. Her yer böyle çöl. Anladınız değil mi? Evet, anladınız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu yeni serinin şerefine arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, çok iyi başladık. Neden biliyor musun? Çünkü sandıktan bize şey taş eşyalar verdi. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Ya ben neden sandık yaratıyordum? Hoşuma gidiyor ya sandık yaratmak nedense. Hoşuma gidiyor. Bu arada bizim bir sıkıntımız var. Biz burada ağacı nereden bulacağız? Asıl sıkıntı bu. Lan biz ağacı nereden bulacağız arkadaşlar? Game mode'dan alayım mı? Alamam ki zaten. Yani Game mode'dan alınmıyor bu Minecraft'ta. İlk yalı, yaratıcılık modu, modunu yapıp sonra gerçek hayat modunu yaparsanız alabiliyorsunuz. Ben direkt gerçek hayat hayatı modu yaptığım için alamayayım. Bak biz burada odun alsak alsak Mineshaft'ten alırız. Yani çok zor ayvayı yedik. Sandık nerede bu arada hemşerim? Buradaki sandığı aradım. Ama elimle kazmak da yani biraz sıkıcı oluyor ya. Aha doldu, bende şey var. Bakayım buralarda mı lan? Bence şu aşağıda bir yer vardı. Bence oldu arkadaşlar. Lavı gördüğümüz anda sandık da onun yakınındadır. Lav nerede? Bence burada sandık. Hiç uğraşmasak mı? Bulamayacağız çünkü bence. Ama bir bakalım gene de. Belki buluruz. Yok arkadaşlar, gerçekten yok. Gidelim en iyisi ya, köy alayalım biz. Evet, köy en mantıklısı. Onlar da boşa gitti, bari şey olmasınlar, koyayım şöyle. Ama şunlar ihtiyacımıza yarar. Neydi? Nether blokları. İhtiyacıma yarayacak. Arkadaşlar şuradaki okyanusları görüyorsanız her türlü oradan şey gemiyle binerek de her türlü yeşillik alan bulamıyorsunuz. Yani gene çöl oluyor. Bulursanız çöl bulursunuz yani.
Hiçbir türlü yeşillik alan ve ağaç yok. Oğlum ağacı nasıl bulacağız biz? En büyük sıkıntı çıktı ya. Oğlum hiç düşünmemiştim. Ağaç satan ne var? Ha, köylüler ağaç satıyor mu? Sat. Aa, stick, stick'i bunlardan, çubuğu bunlardan şey yapabiliriz. Doğru. Bir sürü alayım o zaman. Yolumuzun üstünde. Aha köy gördüm. Aha da köy gördüm. Şurada. Bendeki göz de kimsede yok. Göz yani havuç yedim. Ama oluyor bir yani altı ay havuç yemeyeli uzun zaman oldu arkadaşlar. Gözlerim artık yaşlılığın gözü gibi oldu. Fakirim. Fukalayım. Oğlum daha demin ne oldu lan? Deprem mi oldu oyunda? Sallandı şöyle şöyle. Ama daha yani gerçekçi gibi sallandı. İşte geliyor okçu kulesi. Adamı okçu yapmışlar. Neyse. Dın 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 dın. Ben neyse bu merdiven çıkmayı beceremiyorum ya. Çok hızlı çık. Hani hızlı çıkmaya çalışıyorum. Çıkarken de yere düşüyorum. İşte geliyor. İttirsem. Öldür. O beleş ekmek. Pardon bu arada eşyalı eşyalarını alıyorum da ayıp olmaz değil mi? Lın. Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ehem. Ehem evet ben kesinlikle. Aha ikinci mi? İkinci kule. Arkadaşlar göz hakkı. Bu arada hayvanı nereden bulacağız? Hayvan çiftlik varsa çıkal. Ama çiftlik varsa çıkal o da hayvan. Yoksa bu da. Oğlum çölde. Oğlum ben neden çöl seçtim ya? Çölde de hiçbir şey yok. Aa. Aa. Arkadaşlar şöyle bir şey koyayım da ben o kadar pro değilim. Hardcore yapayım diyecektim. O kadar pro değilim ben. Hardcore yapmam. Biraz prolaşayım ondan sonra acık acıktım. Diğer seride üç kere öldük. Tamam daha yemeğe gerek yok. Bir tane de elma yesek. Oh mis. Evet buraya da geldik. Arkadaşlar ne konuşak ya, vallahi Allah oyunun sesini açayım biraz şarkı. Oğlum ay elim kaydı ya. Dünyayı şey yaptım yanlışlıkla. Oyundan çıktım. Neyse. Hadi kendine gel. Anladım kanka, dünya kaydedildi. Tamam. Bu oyun benimle dal dalga geçiyor ha.
Açılsın. Elim kaydı ya. Ayarlara gireyim derken. Heh. Bakayım. O ayarlar. Müzik ve ses. seksen fazla hocam, sesim duyulmuyor. Oğlum elim kaydı ya. Arkadaşlar golem yok değil mi? Ağzıma eder çünkü. Dur şimdi şu iki kuleye gittik. Şu eve gittik. Şimdi şu evden başlayalım. Oo. Güzel. Meşale var beleş. Aha, burada da bir şey yokmuş ya. De aha diyorum. Burada ne var? Bu da haritacının evi galiba. Evet. Burada dem demircinin şekli biraz farklı oluyor ya. Demirci. Aha! Kuşçu. Ne satıyorsun? Hiçbir bok satmıyormuş. Beleş. Kitap. Hehehe. Şu ana müzik sesi fazla geliyor ya. Müzik notu bulu. Müzik sesi fazla geliyor aga, müziği kız. Ha, müzik biraz şey gelsin ya. Dın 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 dın. Sesim çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlarım sesimi hayran kalıyordu. Ben yatak almış mıyım? Almışım. Hangi eve baktık şimdi? Şu iki eve bakmadık galiba. Bakmadık değil mi? Evet bak baktık mı lan yoksa? Şu evde bakmışız, yok bakmamışız arkadaşlar. Şunlara baktık, şu haritacıya baktık, şu üçüne baktık, bir şuna bakmadık. Arkadaşlar biz piramit mi alasak? En iyisi piramit ya. Ben piramit arayacağım. Ama tabi biz burada neyi unuttuk? Bunları. Evet. Bunları unuttuk arkadaşlar. En önemli şeylerden bile. Müziği en sonunda tamamen kısacağım ha. Ha? Şöyle. Dın dın dın. Orada da şuradaki şeyleri dağıtacağım. O süsler nerede? Şunları dağıtacağım.
Oo, böyle de sıkıcı oluyor arkadaşlar. Neyse. Burada da ilerletin. Ah. Hani köy ya köy bir daha bulamazsak kaç stek oluyor? Bir altmış dörtlük dur. Bir yirmi şurayı da alayım yeter. Ben bir şey yapmıyorum. Aha şu kül külsünü külsünü çalak. <laughs> Yağmala. Şuna şuna alınıyor değil mi? Evet. Çok güzel ya. Üzgünüm arkadaşlar. Allah Allah ya. Bu oyunda da hiç yer çekimi yok. Evet, birinci gecemiz arkadaşlar. Dın dın dın. Dın dın. Hadi lan uyuyabilir miyim artık? Aha bak kesin birisi gelecek. Camdan bize baktı. Oğlum gece oldu işte, ben belki öğle arası uyumak istiyorum. Allah Allah. Pardon kanka, az daha vuruyordum. E bunlar uyuyor da ben niye uyuyamıyorum? Sen uyu azıcık. Sonra ben seni uyutmam da ondan. Bir dakika. Bir bak yapabilir miyim? Oo bak olmuyormuş. Belki yerde yatar düşündüm. Şu şeyi kılayım da. Şey. Burada doğmayayım ben. Daha yeter ya bence. Çok yaptım. Ben gider köylüler. Piramit alayım. Köy pi şey köy, demirci ve piramit alayım. Köylerdeki dem demirci ve piramit. Şunlardan alak giderken. Anam az katil mi? Yok, katil tavşan değilmiş. Yoksa Johnny. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ha. Unutmayın. Unutun demiyorum. Unutmayın. Arkadaşlar bu seri devam eder mi? Eder. Yani buna edelim. Bunun arkadaşlar ne bileyim farklı türlüsü de gelebilir. Ama bu seri bittikten sonra gelir, gelir. Ben öyle çekmeyi sevmiyorum. Bak bu seri bitecek arkadaşlar. Diğer Minecraft'a başlayacağız yani. Aynı oyunda ben iki tane yani ne diyeyim, nasıl diyeyim, iki tane oyun çeşidi oynamak istemiyorum. Bu arada sakın okyanus çıkmasın ha. İki saat bir de tekne. Aa, tekne nasıl yapacağız biz? Aa, batık tekne bulursak ondan sadece bütün odunları alırım. Sadece bütün odunları alırım yani. İçindeki şeyler umurumda olmaz. Küçük alırım, küçük.
Sen de isten mi? Lan kaçma buraya. İsten mi kanka? Ya kaçarsan kaç, bana ne ya. <gasps> Külsü almayı unuttum. Ha ya. Beleş külsü aldı ya. Daha şu sarmaşıkları kızarken aklıma geldi. Ya üf, neyse. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları full sömüreceğim. Bir stek olmuş mudur? Olmuş neredeyse. Bak nasıl da tahmin ettim, hemen bir stek olmuş mudur dedim, olmuş. Oo. Zümrüt var ha. Bu sadece bu zen- köylüler zengin mi ne? Allah Allah ya. Ama ayıp olmadı değil mi arkadaşlar yani? Ayıp olmadı, çaldığım için özür dilemem. <laughs> Çok kötüyüm. Neyse, kötü olmayın arkadaşlar. İyi olun. Benim gibi olmayın. Şaka şaka lan. Ben de iyiyim. Öylesine yapıyoruz. Oğlum neden buradaki evlerin bütün hepsinde bir tane köylü kafasını sıkıştırıyor? Daha deminki evde de vardı. İşte ben bu kadar noob'um arkadaşlar. Bir şey yokmuş. Selamun aleyküm. Aha deve. Selamun aleyküm. Lan ne oldu? Kızdın mı bana? He? Onun satayım. Saldırıyor diye ödüm koptu ya. Hocam ben bundan nasıl iniyordum? Ha, ben bunlar evcilleştirilmiyor değil mi? Ben de sanıyorum ki bu... Oğlum döveceğim ha, az kaldı. O ses ne lan? Bak. Aha, crafting table. Oha, son anda fark ettim. Ehe beleş. Ama bir sürü evde var lan. Ne oldu lan, zekileştim. Gözüm her yeri gör görüyor bugün galiba. Oğlum şimdi o kadar güzel şey çıktı yani. Bu biraz yani ezik oldu bunların arasında. Bir zümrüt vereydim bari, fakir köylü. A- ağlar şimdi. Go goleme golem de beni öldürür. Bana da onu öldüreceğim. Demirini çalacağım. Demirci, demirci. Piramit ve demirci gene mi yok ya? Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu şey full keşif oldu. Bu bölüm. Oo, bayağı da akmağımız varmış. Ekmeğiniz. Bence madene girmek yerine planı tanısak daha şeydir. Ama diğer bölümde madene gireceğim galiba.
Dur. Evet, şuna bindim. Şuna baktım. Şuna bakmışızdır. Şuna bakmadım bence. Evet, ona bence bakmadım. Ama ilk bence baktım ya. Evet, bakmışım. Ee, şey şey. Bakmadığım ev kalmadı değil mi? Şuralarda falan ev yok. Dur. Aha. İçinde sandık yok, sonunda olmaz. Dur, bence var ya, hissettim. Yokmuş. Arkadaşlar biz şuradan mı geldik, buradan mı geldik? Şimdi kafam karıştı. Dur şuraya da. Buradan gelmedik bak, tarla yoktu. Evet, ben de diyorum ki bu köyün neden bu kadar az? Yok. Şurada vardır ya, bu büyük dedim. Yok oğlum, elim kaydı sandığı açayım derken bir şey gördüm de bir şey yoktu, sonra hatırladım. Demir golem neredesin? Babana gel oğlum, babana. Baban sana bir sürpriz hazırladı. Dur şurada keseyim de. Oğlum bu, bu beni vuramaz değil mi? Şuradan çıkıp. Direkt oyundan çıkalım zaten. Dur ne olur ne olmaz oğlum. Şimdi ölürüz neyin? Şurada spam olayım. Vuramıyor değil mi? Ha. Neyse. Ka. Bu. Bu annem için. Bu sizin için. Bu abilerim için. Bu akrabalarım için. Bu dostlarım için. Bu da kendim için. Oo. Kendim vurunca öldü bak. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada biter. Bu bölümü sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.